Galaya oyuncu eşi Bergüzar Korel'le birlikte dizinin Sultan Süleyman'ı Halit Ergenç de katılıyor ve başarılı oyuncu son zamanlarda rol gereği uzattığı sakallarıyla dikkat çekiyordu.
Daha önce bu kadar uzun sakal bırakmış mıydınız?
Hayır, hiç bırakmamıştım.
Sakal.
Hayır, zorlanmıyorum. O kaşıntı kısmı geçti. Artık rahat. Ali de artık o kadar alıştı ki.
Umre'ye de hacıya gitmeyi düşünür müsünüz?
Sakal buna bahane olmaz. İnsanın inancı buna bahane <laughs> olur. Buna sebep olur. Bahane de denmez buna tabii. Yani bilmiyorum, öyle bir şey düşünmedim.
Genelde hanımların tercihi olsa da estetik konusunda Halit Ergenç bakın neler söylüyordu.
Estetik konusunda ben hiç sıcak bakmıyorum. Yani eğer bir zorunluluksa, eğer bu insanın Allah göstermesin başına bir şey gelmişse, kendim için konuşuyor tabii. Herkesin bakışı farklıdır buna. Ben herhangi bir şekilde estetikle ilgili hiç o olaya sıcak bakmayı hiç doğru bulmuyorum. Ne birçok yerde duydum, ne saçla alakalı ne başka bir şeyle. Yani sonuçta bir şekilde yaşlanıyoruz. Herkes yaşadıklarıyla beraber yaşlanıyor. Onlar da insana bir takım işler getiriyorlar. Ve o gelenlerin hepsi tabii hayatla beraber, yaşananlarla beraber geliyor.
Halit Bey'in yanına bu kez oyuncu eşi Bergüzar Korel de geliyordu. Gala öylesine kalabalıktı ki bir ara ünlü çift filmi izleyemeyeceklerini düşünmeye başlamışlardı.
Bayağı kalabalıkmış.
Evet.
Salonlar doluymuş. Bilmiyorum, yer bulabilirsek izleyeceğiz, bulamazsak bakacağız artık duruma.
Galiba izleyemeyeceğiz. <laughs> Ben o yüzden böyle evet <laughs> ama izleyemeyeceğiz.
Ama ne güzel iş.
Hevesiniz kursağınızda kaldı gibi bir şey yani.
Evet, ama daha güzel Cuma günü bilet alıp izleyeceğiz.
Evet,
Ama bir yandan sevindirici
Bu da
daha iyi.
galada yer kalmaması.
sinemaya ve
Konu dönüp dolaşıp yine Halit Bey'in sakallarına geliyor ve Bergüzar Korel de ben alıştım artık diyordu.
Ben alıştım artık yani. Sanki hep böyleymiş gibi geliyor.
Ben şey dedim, arada şikayet ediyor dedim. Biraz daha kısa olsa olmaz mı dedim.
Yani evet, biraz daha kısa olsa daha iyi olur ama alıştım artık yani. Sanki öyleydi hep gibi geliyor.
Bergüzar Korel evde oğlu Ali ile ilgilendiği için gayet mutlu olduğunu ve setleri hiç özlemediğini söylüyordu.
Ben hayatımın en güzel senesini yaşıyorum herhalde. Çalışmıyorum. Ondan sonra Ali'yleyim. Her gün Ali'yleyim. Sabahtan akşama kadar Ali'yleyim. Her şeyi onunla birlikte yapıyorum. Bütün işlerimi.
özlediniz mi setleri falan, özlediniz mi?
Özlemedim ya. Vallahi özlemedim.
Oh.
Özlemedim. Gerçekten özlemedim. Yani bu sezonu çünkü kafamda planladım. Kendime ayıracağım. Çocuğuma ayıracağım. Çünkü zaten Ali çok yoğun çalışıyor. Haftanın bir günü biz birlikte olabiliyoruz. Onun dışında işte ya o diyor ki hani evet oluyor hani ama bir tam net günümüz oluyor.
Boş günler oluyor yine arada, yarım gün falan da olsa oluyor.
Onun dışında işte ya o diyor ki hadi sete gelin. Ali ile sete gidiyoruz. Ondan sonra orada güzel vakit geçiriyor Ali.
O bildiğiniz kurabiyeler. Set için inanılmaz bir bayram oluyor tabii.
Tabii muhakkak ki.
Bergüzar Korel evde bazı zamanlarda agresif olduğunu itiraf ediyor ve bunun sebebini de şu sözlerle dile getiriyordu.
Yani Allah'a çok şükür ki çalışmama lüksünü kullanabiliyorum bu sene. O yüzden buna programladım kendimi. Spor yapıyorum, Ali geçiriyorum.
Kurabiye yapıyorum. Özlediğim bir hayat yani, hani evde geçiriyorum zamanımı ve bana çok iyi geliyor. Beni çok dinlendiriyor. Çünkü Ali'den ve Halit'ten zaman çaldığım zaman iş anlamında biraz agresif oluyorum ve mutsuz oluyorum. O yüzden Ali bir daha 1,5 yaşında olmayacak ama ben istediğim her zaman çalışabilirim. Allah bana sağlık verdiği sürece. O yüzden bu sene çalışmamayı tercih ettim.
Davetli davetsiz birçok kişinin akın etmesi sonucu sinema salonları doluyor ve başta Bergüzar Korel, Halit Ergenç çifti olmak üzere birçok kişi geldikleri galada filmi izleyemeden evlerinin yolunu tutuyorlardı. Galanın